Selamünaleyküm değerli arkadaşlarım. Şimdi şöyle 300-400 gram kadar etim var. Bunu ocağa koyuyorum şöyle. Tavam ısındı. Şöyle buna hiç yağ koymadan şöyle mühürleyeceğim bunu. Ondan sonra şurada soğanım var. Bunları soyacağım. Değerli takipçilerim, şimdi ben neler yaptım? Etimi hiç şeysiz koymuştum arkadaşlar. Şöyle buhar olmasın. Şöyle kendi suyunu çekti. Şöyle kavurdum. Kendi yağı da vardı tabii ki. Şimdi şuradan biraz yağ koyacağım, pardon. Şöyle. Şimdi soğanımı doğrayacağım içine. Arkadaşlar ben her seferinde söylüyorum. Ben yemek tarifi vermiyorum. Çünkü <laughs> rastgele yapıyorum ben. Yani alelacele böyle hani bir yemeği kıvamında yapamıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu soğanlarımı doğruyorum. Şöyle irice ufak doğramayacağım. Böyle 3 tane cevizden büyük soğanım var. İşten geldim. Alelacele hemen ne yapabilirim düşündüm. Şu an geç de geldim. Yani menemen yapsam istemedi canım. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle şimdi soğanımı tahtada doğrayacağım. Tahtaya koymaya yer yok burada. Gördüğünüz gibi. Öbür tarafta bulaşıklar var. Makineye yerleşecek. Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilik sağlık versin inşallah. Şimdi bunu şöyle etimin üstüne koyuyorum. Bu da biraz şöyle kavrulsun. Daha hiçbir yere bakmadım. Şimdi yemeğimi ocağa koyayım. Bu sebzelerimi yıkadım arkadaşlar. Şöyle bunları da doğrayacağım. Şöyle. Gelişi güzel. Çünkü acele bir yemek yapmam lazım. Dünden biraz makarnam var. İki tane şey var. But da değil de incik var. Kızartmıştım dün. Artık aç olan olursa onu yiyecek. Şöyle 3 tane biberim var. Hemen bunları doğruyorum. Alelacele.
Şunlar da acı da onları soğan atayım. 2-3 parça eder atarım onları da. Şurada patatesim var iki tane arkadaşlar. Soydum, yıkadım da tam net de soyamamışım halbuki yerini. Şimdi hemen patateslerimi de şöyle küçük küçük küp küp doğruyorum çabuk pişmesi için. Bunları da açacağım şimdi. Arkadaşlar bizde durumlar böyle. O güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Kardeşimin oğlu yarın ameliyata girecek. İnşallah Rabbim hayırlı sonuçlar almayı nasip etsin. Söylemiştim, kaza geçirmişti. Kolunda şu an demirler var. O demirler alınacak. Bunu da koyayım arkadaşlar. Soğanla beraber bu da bir kavrulsun şöyle. Bunu da koyacağım. Şöyle. Güzelce bu da kavrulduktan sonra patlıcanlarım var. Patlıcanlarımı ekleyeceğim. Şimdi burada yer açayım. Domateslerimi doğrayacağım. Şöyle. Patlıcanlarım burada. Suya koydum. Şöyle. Bak suyu çıkmaya başladı. Acı suyu. Ya dediğim gibi benim yemek yapmam arkadaşlar çok acele. Yani böyle aheste aheste ben bir yemek yapamıyorum. Hani şunu göstereyim, bunu edeyim. Aklıma ne esti? Benimki yemek tarifi değil işte. Ben böyle. <laughs> Biz böyle yiyoruz. Ha, evde olduğum zaman tabii ki daha düzgün, daha ağır ağır yapıyorum ama şimdi şu an acelesinden hemen domateslerimi doğruyorum. Şimdi onlar da biraz şey edince patlıcanlarımı koyacağım arkadaşlar. Patlıcanlar da bir dönzerdi mi domatesini koyacağım, sarımsağını koyacağım, tuzunu koyacağım. Bize yemek olacak. Sizler çalışanlar varsa içinizde sizler neler yapıyorsunuz? Günü daha nasıl kolay diyemedim. Daha nasıl kolay yemekler yapıyorsunuz arkadaşlar? Mesela onu yapmasaydım da şunu yapsaydım şöyle daha kolay olurdu dediğiniz, önerdiğiniz yemekler var mı? Benim aklıma bu geldi. Ha, kabak tarator ya da mücver yapayım diye düşündüm. Onu da rendele, ileri şey kızart, başında bekle. O da işime gelmedi. Çünkü geç olunca insan ne yapabilir acilinden. Şimdi makarnayı da ısıtırım yanına, yoğurtlamayı düşünüyorum. Dün yapmıştım. Bir tabak kadar var. Yoksa cacık yapacaktım yanına. Hem o ziyan olmasın, o değerlensin.
Bunu yemekten de kalır. Ben bugün aç kaldım. Denetleme vardı fabrikaya. Müfettişler geldi. Tabii ben bırakıp da yemek yiyemedim arkadaşlar. Yemek götürmemiştim zaten. Normalde evden götürüyorum ben. Peynir yedim azıcık. İnan o kadar acıktım ki böyle çorba bile olsa pek ora geçecekti ama maalesef görüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar şu burayı toparlayayım. Elimi de yıkayayım. Şu iki biberimi atacağım içine. Şöyle patlıcanla beraber mi atarım bilemedim. Bizde durumlar böyle canlar. Şimdi ne ettim ben şey? Şunu bir şöyle dolandırayım. Oh. Acele yemek de pek lezzetli oluyor arkadaşlar. Özenerek geçen ne yapmıştım ya? Yine böyle patlıcan bir şey yapmıştım. Ozan diyor ki anne yemek harika. Dedim vallahi Ozan hiç öyle. Anne diyor hep öyle diyor. Dedim vallahi aç olunca yemek öyle lezzetli oluyor Ozan. <laughs> Yoksa yemeğin lezzetli olduğundan değil. Aç olunca doğal olarak ben şunun suyunu süzeyim mi arkadaşlar? Bir de sudan geçireyim. Tuz koydum ya şimdi bir de tuz koyarım, tuzlu olur. İşe yaramaz. Şöyle şimdi değerli takipçilerim, bunların böyle kavruldu. Şimdi bunu koyacağım patlıcanlarımı. Şöyle. Yarına da yemek çıkar, iyi olur vallahi. Şöyle. Şimdi azıcık bu böyle kavrulsun. Ben de sarımsağımı soyayım, domatesi buluştururken görüşelim. Arkadaşlar ben vallahi domatesi döktüm. Kameraya baktım. <laughs> Açmamışım. Telefona gittim çünkü. Şöyle yine çalıyor telefon. Şimdi şuradan hemen azıcık elimle tuz alıyorum. Şöyle attım. Kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videoyu çekemeyeceğim herhalde. Tekrar telefona gittim. Geri kapattım. Şöyle yemeğimi koydum arkadaşlar. Bu pişiyor. Şurada da çayımı demledim. Şimdi çocuklar gelecek. Makarna yoğurtlayacağım. Onlar ayran istiyorlar. Dediğim gibi iki tane incik kalmıştı. İki parça. Öyle. Şu biberleri de atayım üstüne de hafif acılı olsun. Şöyle bunları unuttum. Benim yemek yapma dediğim gibi aceleyle yemek ne kadar yapılır? O kadar. Şöyle uçlarını alayım. Şunları da atayım için hafif acılık versin. İyi olur. Şöyle.
Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Şöyle üstüne koyayım da. Normalde şey biber koyuyordum. Koymayacağım. Yemeğim pişince görüşürüz değerli takipçilerim. Yani benim <laughs> pek işe yaramayacak herhalde ama neyse yarayacak diye yapıyor. <laughs> Yani baştan sona çekeyim dedim, olmadı. Neyse. Değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim, yemeğim şöyle, daha hiç karıştırmadım. Şöyle bir hafif hani domatesi alta geçsin diye. Bir elimde tripod, bir elimde şeyle de pek zor oluyor yemek yapmak. <laughs> Şöyle hani domatesi alta geçsin diye hiç su koymadım canlar. Domatesin suyu, sebzenin, patlıcanı. Şimdi bu yarım saat mi? Yok. Bir 15 dakika falan şeyse yeter. Hafif kısacağım, taşacak çünkü. Şöyle bu devam etsin. Şurada iki tane inciğim vardı işte. Bunları da ısıtacağım tavada. Şöyle. Nurdan da Ozan gelecekler. Onlara ikram edeceğim bunları da. <laughs> Makarnayı yoğurtladım. Şurayı da şöyle alayım. Şimdi şu tabaklarım var. Onları bir yıkayayım. Tencerelerim bir. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle alayım. Değerli takipçilerim, yemeğim böyle. Şöyle harika oldu. Hiç su koymadım. Domatesin suyuyla patates, etlerimi kavurmuştum. Üzerine 3 tane patlıcanım vardı. Onları koydum. Arkadaşlar, yemeğimin görünümü böyle. Al Nurdan bunu bu tarafa. Nurdan da Ozan da geldiler. Şimdi hep beraber yiyeceğiz inşallah. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Patlıcana patates pek güzel yakışıyor. Denemenizi isterim. Patlıcanlarım zaten erimiş içinde. Patatesler de öyle. Biraz 2 dakika sohbet edelim dedik. Şu babana da katayım da. O sıcak sevmiyor, soğuk seviyor yemeği. Şöyle onunki de ılısın. Böyle değerli takipçilerim. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet şifalar olsun. Bize afiyet olsun. Çay içerken görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhaba değerli takipçilerim. Yemeği yedik. Nurdan misafir gelecekmiş. O gitti Ozan'la. Ben de şöyle kendime bir bardak çay kattım. Moralim bozuk arkadaşlar.
Teyzemin torunu vardı. Yanılmıyorsam Nisan ayından beri Ankara Gata'da yatıyordu. Kan kanseriymiş. Çocuğun işte belinden sıvı aldılar. Ne bileyim ameliyat ettiler. Bir türlü iyileşemedi. Ondan sonra belden aşağısı tutmuyordu çocuğun. Biz gidemedik ama sürekli haberini alıyordum. Dün gece Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Yani kaybettik çocuğu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. İnşallah çok üzgünüm. Daha 14 yaşını yeni bitirmişti ama görün yani 1.90 vardı boyu. Görsen yani 20 yaşında zannedersin. Allah annesine babasına sabırlar versin. Sadece küçük yeğenimle konuştum. Diğerleri çünkü hem meşgul hem de annesi çok bitti. Yani 4 aydır anne başındaydı. Rabbim sabırlar ihsan eylesin. Diyecek hiçbir söz bulamıyorum arkadaşlar. Böyle kapatmak istemezdim ama bugünlük benden bu kadar olsun. Sizlere emanetçilerin sahibine emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı sizlerden istiyorum arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Yani böyle olmasını istemezdim ama yapılacak bir şey yok. Ne desek boş. Hayat hani 3 günlük dünya diyor ya. Olduğun günü yaşa. Dün zaten geçti. Yarına çıkacağımız meçhul. Rabbim hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip etsin arkadaşlar. Neyse ben çok konuştum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.